Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Bedava kutumuzu açalım bir. Altın bombacıyı yükseltmeye gelemedi. Şövalyeye de gelemedi. Tamam, güzel, idare eder. O klana geldi. Lefter klana katıldı. Ne yapayım katılmış. Bunlar kim? Ne yapayım klana katıldım. Merhaba yazmış. Lefter klana katıldı. Bir şeyler atmış. Kart isteği. Nasıl fazladan kartım yok? Kimler var şimdi klanda? Lefter var. Rüzgar Ali var, ne yapayım var. Büyük ihtimalle ne yapayım ve Lefter'i tanıyorum. Ve Lefter gerçekten bayağı kupa kasmış. Zafer Reis'i tanımıyorum. Ee, kaç gündür? Dürt mü? Dürt nasıl oluyor? Dürtüldü. Bunları da dürteyim. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Hepsini dürttüm. Ne yapayım? Klana katıl. Şuraya girelim mi? Bu özel fırsat bitmesini Supercell Make kazanan ifadesi. Ya bir elmastan bir şey olmaz ya. Gerçekten. Bayağı iyi. Gerçekten bayağı iyiydi o. Başka bir şeyler var mı? Yok. Klanda var. Kartlarda bir şey var. Ne var acaba? E şu, şurada bir güzel bir istek alabiliriz. Ya hepsi çok güzel. Tamam, bu desteğiyle bir el atalım arkadaşlar. Karşı taraf altı yüz kupaya ulaşmış. Biz daha ulaşmadık. E, defans yapmayı planlıyorum. Atsın. Öyle. Ee, tamam. Valkür at, Slasher at. İkisi durdurur birlikte diye tahmin ediyorum. O minyonlara ihtiyaç var şu an. Tamam ya, minyonlar onu durdurabilir mi? Durdurdular. Güzel. Hasar yedi kulemiz ama bizim şövalye artık harbiden bayağı güçlü arkadaşlar. Goblin kafesi açacağım. O da aynısından attı. Bir bir v bir atsınlar, benim kafes alsın. Hatta benim kafese gerek bile kalmadı. Şövalye atalım, durdurur yani. Hepsini durdurur diye tahmin ediyorum. Şövalye iyi gidiyor. Ee, bu kulesini alalım bir. Ya bu kulesi yani fazla bile durdu. E, Pekka atacağım. E, dur, durduracağım devini. Ve benim kuleme bir şey yapamayacak o. Ben de onun kulesini alacağım. Hatta bir şey atmazsa ana kulesini bile alabiliriz. Evet, bakın şövalye attı çünkü o da biliyor tehlikeli bir karakter olduğunu. Böyle şöyle atalım. Biraz dikkatli oynuyorum. Çünkü biliyorsunuz belli olmuyor. Her an kaybedebilirsiniz. Silahşör at. Uzaktan vuracağı için silahşör işimize yarar. Bir vurdu, iki vurdu, üç vurdu. İyi. dört. Kule de vuruyor şu an. Güzel. Aldık onu. Şu kuleye saldırmak istiyorum. Kart seçmedim. Daha kart atmayacağım şu an. Goblin kafesi atmam lazım. O da Goblin kafesi attı çünkü. Savunma olarak şimdi minyon atsam yani Goblin'e yardım ederler, destek olurlar ama Goblin tek vuruşta inecek büyük ihtimalle.
Tahmin ettiğimiz gibi saldırması lazım şu an. Niye saldırmıyor? Ben defans yapacağım. Dediğim gibi. E Pekka atayım. Pekka indirsin onu aynen. Hala kuleyi almaya uğraşıyor ama alamayacak. Yani farkında olması lazım bunun. Yani mesela gördüğünüz üzere. Şuraya bir goblin kafesi at. Çünkü o Pekka bizim Pekka'yı alamadı. Bizim Pekka'ya helal olsun bu arada. Silahşör at. Ya kuleyi almak için uğraşıyor hala ya. Allah yazık kafasına. Şöyle. Bu arada aynı anda iki dev atılıyormuş. Ben bu özelliği bilmiyordum. Yeni öğrendim. Yalan söylemeyeyim. Bak Pekka indirdi. Kuleye vuramadı bile. Şuraya bir top bayağı iyi olur. Çünkü çok fazla kişi var orada. Çok güzel. Gerçekten çok etkili bir top oldu. E, kazandık ama çok da büyük bir zafer almadık arkadaşlar. Atıyorum böyle önüme geleni atıyorum. Kazandık, şöyle iyi oyundu diyelim. Gidelim yani, başka da bir şey gerek yok. Büyülü sandık diye bir şey geldi. Açmaya başla altı saat, tamam ben zaten oyuna girmiyorum. Sandık hızlandırma diyor. on tane sıradan bir tane falan filan. Bunu da aldım mı almadım mı bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi üçüncü arenaya çıktık. Vallahi bulmamız gereken dört kart var şu an. Daha atabiliriz arkadaşlar. Bir el daha atalım. Şöyle. Red altı yüz otuz diyor. Ya, atak yapsam mı? Mesela bekliyorum ya. Goblin kafesi at. Ha, o da güzel bir yere attı bu arada gerçekten. Alev topuyla işimiz yok ya. Dev at. Bir tane de slasher at. O gelenleri indirsin. Şövalye at. Bu arada oynamayı biliyor. Yani o şu kafese attığı yerden belli oynamayı biliyor. Ve benden de o abi çok büyük sıkıntı ya. Minyonlar atmam lazım. Valkyrie atsam daha etkili olurdu ama onu bekleseydim kule gidebilirdi. Abi top atmak zorundayım şu an. Hadi hadi al lan. Hadi be top. Bir kulemiz indi bile. Gerçekten sağlam oynuyor. Yani bana göre. Pekka hadi alırsın. Alacağını biliyorum. Ya boşu boşuna hasar yeme Pekka bari ya. Çok feci dalıyor abi. Bizim buna öyle bir hamle yapmamız lazım ki böyle şaşırması lazım kaybettiğine. Nasıl kaybettirebiliriz? Şöyle. Orayı ona atmam senin için çok da etkili olmayacak. Şövalye atacağım. Adamın böyle atıcısı var. Benim silahşör çok da iyi bir atıcı değil. Anladınız mı? Defansı da gayet iyi yapıyor. Çünkü iksir biriktiriyor.
Silahşör attım. E, Valkyrie atmam gerekiyordu. Galiba var ya çok feci yenildik arkadaşlar. Öyle normal bir şekilde değil yani. Goblin kafesi atıp kurtarmayı deneyeceğim. Yok abi bu kurtarılmaz ve adam hile, yani hile olmadığını biliyorum ama nasıl o kadar hızlı iksir dolduruyor? Oo, çok feci kaybettik ya. Bravo diyelim vallahi, yapacak bir şeyimiz yok. Gerçekten adam affetmedi diyebiliriz. Ve öyle de oldu, affetmedi yani. Şimdi bir el daha girelim. Sonraki ödüle falan bakalım. Biz kupa düşüyoruz ama kazanmamız lazım. Ha ben atıcı alacağım. Destemi değiştireceğim ya. O koyduğu neydi? Hayır, goblinler değil. Onun koyduğu daha değişik bir şey adım gibi eminim. Evet, goblin kulübesi. Abi bu çok işe yarıyor ya. Bunu kullana tıklayacağım. Kimle değiştirebiliriz ya? Valkür bana göre işe yaramıyorsun sen. Bence yaramıyor. Şu okçular işe yarıyor biliyorum. E, minyonları alacak kadar güçlü olmaları. Yani şöyle bir oynayalım. Bir oynayalım şöyle gerçekten. altı yüze altı yüz. Şöyle Goblin kulübesini buraya atacağım. Önüne de bunu atacağım. Valkür attı. Güzel, mantıklı seçim diyebilirim. Mini Pekka atarım hemen. Mezar attı. O silahşör attı. Dev atarım ben de. Çünkü deveyi destekleyecek mızraklı goblinim var, bayağı var. altı seviye attı bu arada. Bayağı sağlam attı. Ta savunmayı iyi yapıyor. Abi Pekka'yı silahşör durdurabilir şu an. Şövalye pardon. Durduramadı. Küçük bir hasar yedik. Hatta sağlam bir hasar yedik. Kule gitti lan. Tamam, minyon, minyonlar da atayım abi ben her, her ihtimale karşı. Çok sağlam dalıyor abi. Yani bir kupayı geçtikten sonra çok iyi oynuyorlar ve ben bu oyun hakkında bilgim olmadığı için, nasıl destek kurabileceğimi bilmediğim için yeniliyorum yani. Bunu açıkça söyleyebilirim. Şu an kulesine bayağı bir hasar vereceğiz çünkü çok iksir kullandı. İksiri yok şu an, benim de yok. Hatta aldık mı? Evet, kuleyi aldık. Güzel abi. Bir kule almak da bir kuledir yani. Gerçekten dediğim gibi. Şuraya mı Goblin kafesi atsam? Buraya Goblin kafesi atayım. Pekka attı. Pekka sağlam bir kart. Abi peşine de ben de mini Pekka atayım. Bir 1v bir asıllar diyecektim. Goblin kulübesi atayım. Abi Goblin kulübesinin bu kadar işe yaradığını bilseydim önceden alırdım. Harbiden çok etkili bir kart.
Ee, bu maçı aldık gibi duruyor ama büyük konuşmayalım. Dev atalım şuraya. Kaleye saldırsın. Buna saldırmasını istiyorum. Şuna gitmez inşallah. Şuraya bir tane vur. Ee, peşinden Goblin kafesi atsak. Ama Goblin kafesine vuracak bir şey yok ki şu an adamın. At Goblin kulübesi at. Çok hızlı doluyor valla. Önüme geleni atıyorum. Yalan söylemeyeyim. Dev atayım bir tane de. Sonra ateş gelecek. Ateşi atacağım. Bir kuleyi alıp iki kuleyi de almış sayılmak istiyorum ya. O da kuleyi almamam için bayağı uğraşıyor ama. Şöyle Goblin kafesi koy. Hadi hadi aldık lan, aldık. Çok az kaldı hadi. Hadi bir vuruşa aldık arkadaşlar kulesini. Maç bitti. Gayet güzel aldık bence. Bravo diyelim. Gerçekten karşı takım da iyi oynadı ama biz de iyi oynadık diye düşünüyorum. Şöyle kaç kupa geldi? altı yüz otuz. Benim en yüksek kupa yazıyor mu burada? En yüksek kupa burada yazıyor. Mevcut kupalar, kupa eşliği, eşiği, kupa sayın. Kupa eşiğinin altına düşmez. Bayağı iyi bir şey. Yani altı yüzden aşağı düşemezsin diyor. Ne kadar düşersen düş. Bunu beğendim orada. Gerçekten beğendim. Şimdi o zaman bir el daha atalım arkadaşlar. Sonra da videoyu bitiririz. Arkadaşlar farkındaysanız rakip hep benden yüksek kupalı geliyor. Anlamıyorum bunu. Neden öyle oluyor? Dev attı. Tamam, Pekka'da atarım. Hiçbir şey yapamaz orada. Ee, minyonlar iş görür burada. Direkt atakla başladı ama kaleye hasar verebileceğini sanmıyorum. Verebilir ama ben sanmıyorum. Veremedi tahmin ettiğimiz gibi. Ve şu an kendine karşı bir atak yapılıyor. Valkyrie'yi çok iyi kullandı. Gerçek manada çok iyi kullandı. Goblin kafesi atalım bir şuraya. Tamam, sağlam, şu an sağlam dalıyoruz. Goblin kulübesi atacağım buraya. Ne kadar kart giderse gitsin çok iş gördüğü için lazım yani. Attım. Aslında dev atıp destekleyebilirdim ama ben bunu tercih ettim. Şu an Pekka atmam lazım. Çünkü sağlam vuran bir şeye ihtiyacım var. Şövalye de olmadığı için Pekka ve her yere dalıyor bu arada Pekka. Ondan dolayı güzel. Hasar verdik, hiç hasar veremedi. İlk başta bu arada çok güzel daldı. Biz de savunmayı bayağı iyi yaptık. Yoksa alırdı yani. Şöyle hadi aldık. Tamam, bir kulesini aldık. Direkt ana kuleye saldırmak istiyorum. Ama biraz kart biriktireceğim. Defans da yaparım. Benim için sıkıntı yok yani. Ee, aldı onlara şimdi.
beşi at abi. dört dolar her türlü dolar. Valkyrie ve Pekka onun peşinden gidecek biliyorum. Goblin kafesi açacağım bir tane. Ya şu kuleye dalman lazım değil ya. O kuleye dalsan kaç yazar, dalmasan kaç yazar yani. Ee, ne atabilirim? Bunu atabilirim. Alır, net alır yani. O kuleye hasar verdirtmedik gerçekten. Bayağı iyi. Hiç hasar verdirtmeyelim diyecektik. İki tane hasar aldı kulemiz şu ana kadar. Sadece iki hasar. İki kat iksir geldi bu arada arkadaşlar. Bu el gerçekten bayağı heyecanlı geçiyor. Devi buraya atmak istiyorum. yüzde yüz kuleye dalsın diye biraz soldan attım. Evet, yüzde yüz kuleye dalıyor. Şimdi Goblin kafesi atıyorum. Çünkü savunma yapacak. Pekka ile durdurmayı denedi ama durdurabileceğini sanmıyorum. Ben de Pekka atayım hatta. Sağlam kart atayım bu arada. Gerçekten kartları sağlam. Karşı tarafın. Goblin kulübesi burada çok feci iş görür. Şimdi dev attı çünkü benim Goblin kafesinden çıkan büyük Goblin deve, deve çekmek istedi ve çekmeyi de başardı. Şöyle güzel bir top atılır mı? Atamadık. Milyonlar at. Goblin kafesi at. Asla o kaleyi aldırtmayacağım bu arada. Amacı kaleyi almak ama alamayacak. Kaybedecek yani. Evet. Kaybettirdim. Ya, bayağı yaklaştım orada kaleyi almaya ama gerçekten alamadı yani. Yapacak bir şeyimiz yok. E, iyi oyundu yazalım. Yapacak yani bizim de bir şeyimiz yok. Bu arada gerçekten iyi aldık. O zaman arkadaşlar bir Clash Royale videosunun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şurada bir şey gelmiş, onu bir seçelim. İkisini de bilmiyorum hangisi iyi ama bu yani Clash of Clans'ta da var. Bunu seçtim ya. Şöyle şunları bir yükseltelim. Arkadaşlar nerede ya kartlar? Burada. Yükselt. Yükseltebildiğin kadar. Para bol zaten. O barbarlar bir devi alabiliyorsa beş tane barbar atıyor. Bayağı iyi ve çok da yüksek seviyeli bir şey. Abi bunu kullanacağız. Neyin yerine kullanabiliriz? Günlük görevler, yeni seviye sandığını al. Nerede bu? Arkadaşlar bayağı iyi şeyler aldık. iki yüz on tane altın. beş tane taş. Joker kart altmış tane. Top açıldı. Mega Minyon açıldı. Mini Pekka'ya güçlendirme geldi ama güçlendiremiyoruz. Bayağı iyi bu arada. Topu da yükseltelim arkadaşlar. Bir dahaki bölüm bunların ne olduğuna bakarız. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Discord'uma gelmeyi unutmayın. Açıklamadan iki var. TikTok Rüzgar Ali altmış bir, TikTok'uma gelmeyi unutmayın. Instagram Rüzgar Ali altmış bir, Instagram'a gelmeyi unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.